Kimi Allahu Teala'yı tamamen yok sayarak kendini tanrılaştırdı. Firavun gibi, Nemrut gibi, yaradan da yaşatan benim demeye kalktı. Büyük bir kibirle. Ama çoğunun yolu biraz önce saydıklarımızın yolu gibi oldu. Yani Allah'ı kabul etse bile şükretmedi. Allah'ın istediği bir hayatı kurmadı dünyasında. Bunun dışında da günahkarlar var. Yani nimetleri de bildi, nimet sahibini de bildi, ne yapması gerektiğini bildi ama gafleti, arzuları, şehveti onu başka yere uçurdu, uçurdu hepimizi. İşte surenin bu ayetinde Allahu Teala diyor ki Allah gafur, Allah rahim. Yani bütün bu nimetlere rağmen siz başkaca bir hayatı yaşıyor olabilirsiniz. Bir inkarın içerisinde, bir iptalin içerisinde başka bir hayata doğru kürek çekiyor olabilirsiniz. Ya da bir gafletin içerisinde de olabilirsiniz. Dönün, af dileyin, bağışlanma dileyin. Bak Allahu Teala siz inkar etmenize rağmen nimetler vermeye devam ediyor mu? Allah sizi bunca imkanlandıran, kendisine yapılan bunca hakaretlere rağmen kullarının yaptıklarının üstünü çizen ve hala nimet vermeye devam eden Allah, kul günahının farkına varır da Allah'ım affet derse onun günahlarının üstünü çizecek ve merhametiyle ona cenneti lütfedecektir.